You don't know what's behind those blue eyes.
Çok sarsılıyorum.
Burada yer var mı? Yok, burası geçiş. Park yeri bulamıyoruz.
Don don. Koy şuraya, koy şuraya.
Şimdi burası... Ama buralar normal mi?
Normal Volkan.
Buralar da boş.
Bak koy. Ha, koy işte bir yere.
Ben ileri gideyim biraz, dur güvenemedim. Şu arabayı takip etmeyeceğim artık, bu magmaya iniyor. Bu ne ya? Ters yoldan mı gideyim mi bu araba geliyor?
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Oo, göt kadar ya, hayatta giremem oraya. Nerede lan kapı, nerede? Kapıyı bırakalım. Heh.
Fotoğrafını çekelim bu sefer, olur mu?
Aynen, fotoğrafını çekeyim.
Not defterine ben katını ve bulunduğu yeri yazacağım bu sefer.
Heh. Aa. <laughs> Aydınlanma ülkenin.
Var işte, görmüyor musun bir sürü? Şu.
Evet, bulduk.
Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Abla, orası çok sıkışık ama.
Tamam, önüne park et, bak önü bomboş.
O zaman önüne gideyim. Bizim araba mı titriyor?
Evet.
Uzay mekiği gibi olmuş. <laughs>
Plastik dubalar Volkan, rahat ol. Bir problem var. Lastik mi patladı? Volkan lastik patladı galiba.
Abla şu ağzını açma. Bilmiyorum.
<laughs> Bir bakmışsınız lastik şey yapıyoruz.
<laughs> Sus kurudum da. Denizaltı gibi ses çıkıyor. Ha siktir, bir şeyler oldu arabaya.
Lastik patlamış yamuk.
Şaka, nereden gördün?
Fark etmiyor musun? Artık şunu sök bir daha tek hamlede. Düzelt, yamuk kalsın.
Altımıza sıçtık. Arabanın tekerlekleri gitti zannettik de yerlerde sorun varmış. Evet. Merhaba, uzun zamandan sonra vlog çekiyorum. <laughs> Uzun aradan sonra vlog çekiyorum. Bugün alışveriş merkezine geldim.
Tabii bir arabanın altına ezilip ölmezse.
Bugün böyle birkaç bir yere bakacağım.
Sesin duyulduğuna inanıyor musun sen?
Evet, duyuluyor.
Ay.
Onun haricinde de bugün bir yerde oturup bu Zidin'le ilgili ürün kodlarını falan gireceğim. Şimdi gidelim.
Evet, sonunda gelebildik. Bütün her yer çok kalabalık. Salak gibi alışveriş merkezine gelme şeyinde bulunduk. Ama hemen bahçe katına çıktık ve boş bir yer bulduk. Hemen oturduk. İnsanlardan uzak. O yüzden şanslıyız. Bugün şimdi Zdin için ürün kodlarına girmem lazım. Bu Zdin Home'un ürünlerini internet sitesine güzele yazıp ürün kodlarını, fiyatlarını daha sonrasında internet sitesine geçirmem lazım. Bugün o yüzden bilgisayarımı getirdim ve birkaç tane böyle plan program şeyler var. Onları yapacağım. Görünüyor musun? Evet, görünüyor. Şu an ablam oturduğu yerdeki ışıktan biraz rahatsız çünkü burası ışıl ışıl.
Beni berbat yere attı.
Ama ablam bakın.
Ve sandalyeye de attı. Sandalyede oturuyorum, sırtı hasta olan ben. Işığı bok gibi. Teşekkür ederim.
Tam bu kadar. Umarım sesim duyulmuştur bu arada. Şu an çünkü burası çok kalabalık.
Duyulur.
Duyulur mu? İyi tamam, hadi bu kadardı. Hadi biraz daha şey izleyin. Hızlandırılmış neler yapıyorum videosunu izleyin. Daha sonra tekrar görüşelim.
Real nigga. Hayır, 08 P1 Real nigga. <laughs> Real nigga.
Alahu.
Bitch.
Hanımefendi.
Yesin.
Araba. Tamam.
Yokmuş. Sırf bizim araba kaymıyormuş Volkan.
Aynen. Ne yapıyoruz?
Come to back channel.
Nereye gidiyoruz? Annemi, evet anamı almaya gidiyoruz.
Civcivimizi almaya.
Biz gelmişiz dağdan. Gidiyor biz şehre. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yatır beni huzura, daldır beni. Bismillahirrahmanirrahim. Neresi doğru yön? Bura.
Çıkış mı?
Bugün markete geldik. Yalnız yine ışınlandınız. Bu sefer yine aynı şey yapıyoruz. Yine aynı konsept. Bu sefer 100 liraya bakalım neler alabileceğiz. Onu deneyimlemek istedik bugün.
Ya ben bunu eve alacağım ama kendime başka alacağım.
Pahalı şampuan <laughs> Pahalı şampuanlardan uzak kaçıyorsun.
Hep sensin şampuan.
Bugünkü limitimiz 100 lira. 100 lirayla bakalım neler alabiliyoruz. Bugün bunu deneyimleyeceğiz. Bunu neden yapıyoruz bilmiyorum. Çünkü evde böyle yiyecek bir şeyler yoktu. Ablamla beraber markete geldik. Şimdi bir şeyler almamız lazım. Onları alacağız. Ve dedik ki 100 lirayı geçirmeyelim. Bakalım ne oldu. Şu an şampuan bakıyoruz. Zaten paranın yarısı şampuana gidecek. Elindeki silahı bırakır mısın? <laughs> Ne kadar o?
Kendim alacağım.
Ne kadar o? Kaç? Tekrar söyle. 40 dedi. Ulan zaten 100 liraya bir şeyler alacağız.
Ben kendim alacağım.
Ha, bakiyenin üstünde bir rakam kullanacak. Onu da kendi ödeyecekmiş. Peki.
1 kilo.
1 kilo. 1 kilo değil. 1 litre.
Yani 1 litre mi? 1 kilo mu?
<laughs> 1 kilo dedi ya.
Aşkına kartımda bir 100 lira vardı. 2 haftadır saklayıp saklayıp duruyordum param yapana kadar. Bunu harcadım.
Hayır dedin ki onda şampuanı harcayacak.
Evet.
Biz sıçtık. <laughs> Buradan 300'lük olup çıkmazsak ben de Volkan değilim.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Kanalımız bugün Kolombiya Kafe'de çekilmektedir. Arkadaşımız Ezgi Kolombiya Kafe'de çalışmaktadır. Tamam Volkan. Kolombiya Kafe, aynen.
Milattan önce.
Yok, şöyle diyelim, 1850 yıllarında Kolombiya'da sömürge altında çalışan
<laughs>
İspanya'nın Kolombiya'daki olan sömürülerinden sonra Amerika'nın Kolombiya'ya bir çıkartma yaptırması sonucunda
Yalnız hep sürekli Kolombiya diyor, farkındaysın. Hiçbir bilgi yok, sadece Kolombiya. Kolombiya nerede?
bilmiyorum. Dolayı
Neyse dur, boş yapma. Şimdi ne derler onlar? Biz en son vlog bir hafta önce. Ben vlog bir hafta önce falan açmıştım ve daha yeni aklıma geldi. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenmek için,
beğenme butonuna basınız.
abone olmak için.
Abone ol butonuna basınız. Bir de yorum yapmayı unutmazsanız sizleri kocaman öperim.
Okey.
Görüşmek üzere.
Ekrana bas.